Fenerbahçe'de transfer hareketliliği bütün hızıyla sürerken Jose Mourinho'nun yönetime sunduğu rapor Anderson Talisca'nın geleceğini bulandırdı. Geçtiğimiz sezon ara transfer döneminde Al Nassr'dan büyük beklentilerle kadroya katılan Brezilyalı yıldız için Portekizli teknik adam satılabilir görüşü bildirdi. Kulüp koridorlarında dosya çoktan masaya geldi. Talisca cephesi ise farklı bir pencereden bakıyor. 30 yaşındaki futbolcunun İstanbul'da mutlu olduğu, Fenerbahçe'den ayrılma niyetinin bulunmadığı öğrenildi. Ancak Güney Amerika'dan gelen rüzgarlar sert. Flamengo, Sambacı'ya talip oldu. Problem şu ki yıldız oyuncu yıllık yaklaşık 10 milyon euro kazanıyor. Rio temsilcisi bu maaşı karşılamak yerine önemli bir indirim talep etmeye hazırlanıyor. Sarı lacivertli yönetim de en az zararla çıkış formüllerini masaya yatırmış durumda. Bu transfer muamması sürerken Talisca'dan talihsiz bir haber daha geldi. Fatih Karagümrük'le oynanan hazırlık maçında arka adalesinden sakatlanan Yıldız için kulüp sağlık ekibi Portekiz kampına götürülmeyecek açıklamasını yaptı. Trendyol Süper Lig'in yeni sezonu yaklaşırken hem sakatlık hem de transfer belirsizliği Sambacı'nın geleceğini her zamankinden daha kritik hale getiriyor. Özetle, Mourinho satılmasına razı, Talisca kalmaya kararlı, Flamengo fırsat kolluyor, Fenerbahçe ise denklemden en karlı şekilde çıkmanın yolunu arıyor. Transfer penceresi kapanmadan bu hikayede çok sayıda perde daha açılabilir.